Selamlar. Bu videoda Sea of Thieves'e altıncı sezon güncellemesiyle birlikte eklenen yeniliklerden bahsedeceğim. Kanala neredeyse üç haftadır video gelmiyordu. Bu konudan çok yakında gelecek olan on bin abone özel videosunda uzun uzun bahsettim. O yüzden bu videoda hiç o konuya değinmeyeceğim. Bu arada on bin abone özel videosunu da çektim. Şu an sadece ufak tefek birkaç düzenlemesi kaldı. Çok yakında kanalda paylaşacağım. Güncelleme daha yeni geldi. O yüzden hiç zaman kaybetmeden yeniliklerden bahsetmeye başlayayım. Kısa ve öz bir video olacak. Yeni sezon hakkında bilmeniz gereken her şeyi bu videoda öğrenebileceksiniz. Videoyu geçmeden önce video hoşunuza giderse beğenmeyi, kanalda yeniyseniz ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni sezon gelmesiyle birlikte yeni başlayan oyuncular olabilir. Sea of Thieves hakkındaki içeriklerden yararlanmak için abone olabilirsiniz. Aynı zamanda güncelleme hakkındaki detaylardan çok daha hızlı bir şekilde haberdar olmak için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bütün hatırlatmalarımı da yaptım. Bundan sonra videoyu bölmeden hızlı bir şekilde size yeniliklerden bahsedeceğim. Bu arada ben bunları anlatırken arka planda bahsettiğim yeniliklerle ilgili görüntüler de göreceksiniz. O yüzden ben şöyle size manzaraya karşı bırakayım. Ara ara da görüntüleri koyacağım. İlk yeniliğimiz bu güncellemenin en büyük yeniliği ve bence tek güzel yeniliği bile olabilir. Phantomlar ile savaşılan yeni bir Sea Fort eklendi. Yani denizlerde yeni yapılar var arkadaşlar. Bunlar bildiğimiz Skeleton Fort gibi dalga dalga düşman kestiğimiz görev türünden. Ama bu sefer iskeletlerle değil Phantom'larla savaşıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam Türkçesi hortlaktı Phantom'ların. Aynı zamanda bu fort oyunun en kolay fort türü arkadaşlar. Basit bir şekilde solo bile kolayca yapabilirsiniz. Bu sürekli yenilenen bir şey. Siz yaptıktan sonra belli bir süre geçiyor ve tekrardan yenileniyor. Tekrardan saldırabiliyorsunuz. Buradan hayalet hazineleri çıkıyor. Bu arada sağda fırtına var. O fırtınanın sesi de biraz geliyor olabilirse şu anda kusura bakmayın ondan rahatsız oluyorsanız. Haritada toplam altı tane var. Hatta gelin bir gemiden gidip kontrol edelim. Ve bunlar hakkında çok güzel bir detay daha var arkadaşlar. Bunların asıl amacı aslında savaşmak falan değil. Orayı ele geçirip ondan sonra orayı kendi base'iniz haline getirmek. Bu arada gemi batıyor. Az önce fırtına var dediğim gibi. Saçma sapan bir şekilde bir saattir fırtına var burada. Video çekmek için geçmesini bekliyordum. Haritayı açalım ve Sea Fort'lara şöyle bir bakalım. Evet, haritada böyle gözüküyorlar. Fortress diye bir tanesini buldum. Biri burada. Toplam altı tane var ve çok küçükler. O yüzden bulmak biraz zor. Şöyle diğerlerini de arıyorum. Bir iki tane daha bulsak yeterli. Şu an mesela bize yakın bir yerde var mı acaba? Bir tane de burada var. Onu da buldum. Böyle gördüğünüz gibi bunlar bir kale arkadaşlar. Ha, bir tane de birkaç ada yakınımızda, hatta bunu belki görebiliriz. Şöyle bir bakalım geminin önünden ileriye doğru. Yok, şu kayadan dolayı göremeyeceğiz büyük ihtimal. Şu kayanın arka tarafında falan azıcık ileride bir tane varmış. Neyse, zaten bunu şu anda böyle görmemize gerek yok. Yakında bunun ayrı bir videosunu çekeceğiz. Yakında derken bu sefer harbiden yakında, yani çok abartmayacağım. Böyle iki hafta üç hafta sonra gelmeyecek. Çok yakın bir sürede bunun videosu gelecek. Bu kaleler hakkında bahsetmek istediğim en önemli ve bence en güzel özellik, az önce söylediğim gibi burayı kendi base'iniz haline getirebiliyorsunuz. Bunun içerisinde çok fazla roleplay öğesi var. Orada bir harita var. Orada haritada böyle planlama odası tarzı bir yer yapmışlar. Bence çok güzel. Onun dışında orada yemek yapabiliyorsunuz. Orada uyuyabileceğiniz yerler falan var. Böyle bildiğiniz oraya bir ev gibi yapmışlar ve o adanın her tarafında o adayı savunabileceğiniz eşyalar var. Yani bu şu demek oluyor. Sunucuda siz orayı ele geçirdiğinizde başka gemiler oraya saldırırken orayı kolaylıkla savunabiliyorsunuz. Ve bence bu çok güzel bir şey.
Bunu filo tarzında tutturup da ele geçirme modu tarzında bir oyun modu da yapılabilir. Bunun üzerine biraz düşünmek lazım. Bence çok güzel fikirler çıkabilir buradan. İkinci en büyük özellik şu anda eklenmedi ama sezonun ikinci yarısında eklenecek. Pirate Legend'lara özel görevler arkadaşlar. Yani artık Pirate Legend'lara özel yeni bir görev tarzı var. Çok fazla şikayet vardı, hatta bu Sotcast videomuzda bundan bahsetmiştik. Pirate Legend olunca yapılabilecek pek bir şey yoktu oyunda. Pirate Legend'lara özel görevlerle birlikte çeşitlendirdiler. Yine yeni bir Plunder Pass var. Hemen onu da inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi yeni Plunder Pass, yani Season Pass. Trial'lara falan bakabilirsiniz. Ben şöyle sadece eşyaları bir üstün körü sizlere göstereceğim. Şöyle ilgimi çeken bir şey olursa durdurup onu göstereceğim sizlere. Her sezon olduğu gibi fiyatı da hala yirmi T L mi? Daha hala yirmi T L. O kadar zamdan falan bir etkilenmedi. Bu nasıl etkilenmedi? Maşallah diyelim. Değişik şeyler var yine. Aa bak şu güzelmiş mesela. Bu cannon güzelmiş. Kutu gibi yapmışlar. Top gördüm bir. O görmüş aklıma bir şey geldi. Top dumanı var burada gördüğünüz gibi. Flare'ı. Artık topları ateş ettiğinizde çıkan duman çok daha hızlı silinecek. Yani görüntünüzü kapatmayacak. Seviye doksanda verdiği kostüm böyle bir şey. Bu da yüzüncü seviye ödülleri. Onlar da böyle. Cutlass gayet güzel. Pirate Legend'lara özel sadece. Buradan da çıkalım şimdi. Sıradaki yenilik her sezon olduğu gibi yeni emissary ödülleri var arkadaşlar. Onları da şu anda büyük ihtimal ekranda görüyorsunuzdur. dört ana şirket için, yani Gold Hoarders, Order of Souls, Merchant Alliance ve Reaper's Bones şirketleri için pompalı ve dürbün veriyor. Athena için ise top, yelken ve bayrak veriyor arkadaşlar. Emissary ödülleri de bu kadardı. Onların da bir kısmını videoda göstermişler. Ben de onları şu anda ekrana eklemişimdir, büyük ihtimal görmüşsünüzdür. Yine her sezon olduğu gibi yeni Pirate Emporium eşyaları var. Onlara da gidip bir bakalım. Bu şekilde yeni bundle'lar var. Şuradaki bundle bir ilgi çekici gibi. Şuna hemen bir bakalım şöyle. O da bu şekilde. Yine Pirate kısmında bedava bir emote var. Bu sezona özel. Bunu da hemen alalım. Her videoda olduğu gibi bunu da video içerisinde alalım. Tamamdır, bunu da aldık. Aa, bu arada bu silah koleksiyonu güzelmiş. Hoşuma gitti. Valorant'ın silah kostümlerini andırıyor nedense. Bana öyle geldi. Neyse. Bu arada güneş de doğuyor. Şöyle güzel bir görüntü var. Hemen şöyle bırakalım o yüzden. Bunun haricinde yine Sotcast videosunda bahsettiğimiz arenanın kaldırılma konusu vardı. Ve arena artık kaldırıldı arkadaşlar. Artık oyunda arena modu yok. Arena kaldırıldığı için Adventure modunda da küçük bir değişiklik oldu. Şu anda gemiye dikkatli bakarsanız arenada olan gemi boyalarından birini görebilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam beş seviyeydi. Sea Dog leveliniz eğer beş seviyeden fazlaysa, yani arena kalkmadan beş seviye kastıysanız bu gemi boyalarını size bedava olarak verdiler arkadaşlar. Hatta şöyle onları da bir hemen göstereyim. En alttan sadece onları göstermem yeterlidir diye düşünüyorum. Burada mavi takımınki, kırmızı takımınki, mor takım, yeşil takım ve sarı takımın gemi setini verdiler. Diğer parçaları da burada. Eğer beş seviye ve üzeriyseniz, beş seviye konusunda emin değilim bu arada, yanlışsam eğer yorumlarda düzeltebilirsiniz. Bu şekilde yeni gemi parçalarınız da artık bedava bir şekilde oldu. Bu sezonun bilmeniz gereken bütün büyük yenilikleri bu kadardı arkadaşlar. Şu an size bunlar az gelmiş olabilir. Bence de diğer sezonlara göre çok çok az şey eklediler. O yüzden ben de birazcık daha size bilgi vermek açısından on Şubat'ta bir güncelleme daha gelmişti. O güncellemede gelen özelliklerden de bahsedeceğim. Bunlardan çok üstünkörü ve hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Zaten üç tane şey sadece var. Önemli olan tabii ki. Başka şeyler de var ama üç tanesi bana önemli geldi.
on Şubat'ta gelen güncellemenin ben videosunu çekmemiştim. Çünkü onda da çok bir şey gelmemişti. Bir sezon değildi çünkü o ara bir güncellemeydi. Onda dümen sesi geldi. Yani artık dümeni çeyrek çevirdiğinizde de bir ses geliyor ve onu ayarlardan açabiliyorsunuz. Settings'ten. Audio'ya geldiğinizde burada aşağıda Enable Additional Wheel Turning Sounds diye bir şey var. Bunu açtığınız zaman her çeyrek dönüşte bir farklı bir ses duyacaksınız. Buradan da sesin seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu göstereyim dedim. Yine on Şubat'ta da Pirate Emporium'a yeni kozmetikler gelmişti. Onlara da bakabilirsiniz. Ve on Şubat'ın en büyük değişikliklerinden birisi de Flame Art kaldırıldı arkadaşlar. Artık oyunda Arena gibi Flame Art da yok. O da kaldırıldı. Bunlar da on Şubat'ın yenilikleriydi. Bu arada bugün gelen yani, yani sezon altıda eklenen güncellemenin boyutu dokuz nokta iki gigabayt Steam'de. Diğer platformlarda bu biraz daha fazla. Yani Xbox'ta ve Microsoft Store'da bu biraz daha fazla arkadaşlar. Cidden yenilikler diğer sezonlara göre biraz daha az arkadaşlar. Bu yüzden bu videonun olabildiğince dolu olması açısından diğer özelliklerden de bahsettim. Onun dışında da bu videoda daha fazla bir şey söyleyip de uzatmaya gerek yok. Güncellemenin tarihini de merak ediyorsanız bu videonun yayınlandığı gün olan on Mart gününde bu güncelleme geldi. Steam üzerinden veya nereden oynuyorsanız oradan indirip de oynamaya başlayabilirsiniz. Bu güncellemede gelen yeniliklerin detaylı videoları da yakında kanalda olacak. on bin abone özel videosu da şu anda dediğim gibi hazır. Çok ufak tefek birkaç ayarı var. Onları da yaptıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Çok uzun bir video oldu. Uzun uzun konuştuğumuz bir video oldu. O yüzden onu da beklemede kalabilirsiniz. Eğer videoyu bu kısmına kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, aklınıza herhangi bir şey takıldıysa yorumlarda belirtmeyi, kanalda yeniyseniz ve kanalımın da tarzını sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.